Çok kötü. Ortalama belime kadar suyun içindeyim. Ah, ve şu anda beni çivilediler. İstesem de çıkamam.
Bugün doktorun yanına gideceğiz. Burun için. Bugün tam 27. günümüz. Bu burun doğalı 27 gün oldu. <laughs> Ameliyattan ilk çıkınca çok böyle burun ucun kalkık oluyor ve hani insan çok endişe ediyor, korkuyor falan. Bana da çok ameliyat olanlardan yazanlar oldu. İşte burun ucum kalkık, ben beğenmedim falan filan. Gerçekten oturması zaman alıyor ya. Hani şu an bile bir tık kalkık benim burnumda.
Fast, 400 on the dash, 55 bills, but 50 for the tax on the bag. I don't really like to brag, venom.